Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben iftar hazırlığına başladım. Şöyle buzluğumda butlar vardı. Tavuk budu. Onları çıkardım. Derilerini falan almadım üzerinden. Çünkü suyuna geçmesini istedim. Yağını, lezzetini, yağını falan bıraksın dedim. Bunlardan güzelce şimdi. <laughs> Niye bakıyorsun Hüseyin? <laughs> Hüseyin, niye baktın öyle?
Efendim? Öyle. Bildim.
Ne yapacağım diye baktın değil mi? <laughs> Sence ne yapacağım?
Bilmiyorum.
He? Bilmiyor musun? Tamam. Tavuk çorbası yapacağım. Böyle üç tane but. Bunları güzelce şimdi diteyim ben. Suyu da kalsın. Suyunu bilmiyorum. Belki dökerim. Bazen dökmüyorum. Ağır koktuğu için. Ya da bir su bardağı miktarında belki dökebilirim. Ben şimdi bunları güzelce bir, bunları ben sabahtan kaynattım. Biraz soğuk, yani sıcak değil. Hemen diteyim. Evet. Ben tavuk etlerini güzelce dittim, temizledim. Yağını falan attım. Bismillah. Azıcık yağ. Ve ufak ufak şöyle sivri biber doğrayacağım. Şöyle üç adet. Bunlar acı. Evet, dolabın orada olması engelliyor benim doğramamı. Böyle ben diğer videolarımda da yaptım arkadaşlar. Böyle biberli tavuk çorbası. Belki beni yeni izliyorsundur ve çok değişik bulduklarını söylediler. Tavuk çorbasına biber olur mu dediler. Ama çok güzel oluyor biber. Değişik, daha farklı bir tat veriyor.
Yine söyleyeceğim. Ben bu tarifi Türkiye'ye gittiğimde Ankara'da lokantada yemiştim ve cidden yapılması gereken bir lezzet. Orada yemiştim. Dedim ki ben bunu eve gidince tekrar yapıp deneyeceğim. Ve çok güzeldi. Aynı tadı yapabildim. Dediğim gibi böyle birkaç videomda paylaştım ve sizlerin hoşuna gitti ve yapanlar da oldu. Hatta Instagram'dan bana resim olarak attınız. Tavsiye ederim yani. Ee, iftar sofralarına da yakışacağını düşünüyorum. Şöyle bu kavrulsun. Evet, bir tane domatesin kabuğunu soydum. Esasında iki tane de koyulsa olur ama az yapacağım ben. O yüzden bir tane yeterli. <clears throat> Sivri biber acı bu hafta <clears throat> Ay, bu hafta demeyeyim, geçen hafta almıştım bu biberleri. Cidden de acı çıktılar. Ama bu çorbada e, acı güzel oluyor. Acı da sevildiği için bizim evde sorun olmayacak diye düşünüyorum. Ve biber salçası koyacağım. Dediğim gibi acı yakışıyor. Ve normal salça. Evet. Bu kalsın, diğer yemeğe kullanacağım. Şunu da kavurayım. Kettle'ımda sıcak suyum da var. Şimdi buna güzelce tuz atayım. Bir kaşık yeter. Şöyle karabiber. Başka da hiçbir şey atmayacağım. Acısı zaten var.
Hı. Yalnız salçayı iyice kavurayım. Şu ekşi kokusu bir gitsin. Hı. Tamam. Kettle'ımdaki suyu da dökeyim. Bismillah. Evet, bir bardakta tavuğun kendi suyundan ayırdım. Fazla koymayacağım. Bir tek bunu dökeceğim. Çünkü çok ağır bir kokusu oluyor. Evet, şurada hemen şöyle bir çay bardağı pirincimi yıkadım. Şöyle şunun suyunu süzeyim. Pirinci de attım. Hı, tamamdır. Böyle oldu. Şimdi tavukları da atayım içine. İkisi beraber kaynasın. Pirinç ve tavuk. Bilerek büyük parça bıraktım. Çünkü çorbayı mesela bu çok olduysa yarın ısıtırım. Ama şey, çorbayı kaynattıkça bunlar hani tek tek dağılıyor. Dağılmasını istemediğim için böyle hafif büyüklü bıraktım. Evet, suyu az. Biraz vereyim. Tamamdır. Çorbam hazır. Kapağını örtebilirim.
Şimdi ben ne yapıyorum? Şuraya azıcık salçaları koydum. Şunları bir kaldırayım. Kalabalık elimin altında. Kettle'ımda azıcık yine sıcak suyum kalmıştı. Şöyle bir dökeyim. Tekrar lazım o su bana. Birazcık tuz. Çok az. Çok atmayacağım. Onu bir çalkala kızım. Yeter mi bir tane? O zaman onu dörde böl. Hı. Şimdi arkadaşlar burada İlknur dün karnıyarık yaptı.
Ben yaptım.
Evet.
Ay sesimin oldu.
<laughs> Sesin gitti. Neden yaptı? Sen söyle bakalım neden yaptın? <laughs> Bilmiyor mu?
Patlıcan vardı.
İşte dün farklı yemek vardı ama patlıcanlarımın biri de çürüyordu. Bir tanesi çürümüştü, öyle söyleyeyim. Ve çürümesin diye İlknur'a dedim kızım bunu yapalım. Dur ben önce bir şunu alayım. Yapalım dedim, hani çürümesin, böyle kıyma da çıkardım, böyle kavurdu güzel. Ama aldığı şu küçük borcamı aldı. Bu küçük borcamda da şöyle çok sıkıştı. Hiç yani su gelecek payı yok veya patates koyacağım ben kenarına. Çünkü pilav yapmayı düşünmüyorum. Değil mi? Pilav yapalım mı?
Bilmem.
Gerek yok kızım pilava ya. Bilmiyorum. Hani o saatte pilav yemeyin diye diyorum. Zeytin peynir yine koyarız. Hı?
Olur.
Şöyle. Ne çekiniyorsun kızım ya? Allah Allah.
Ne çekinmesi?
Kamera bizim. Rahat ol.
Rahat.
Annenin kanalındasın. Heh. Buraya alayım. En güzeli o olur. Şimdi esasında o patatesleri kızartmam lazım kızım benim.
Bir şey olmaz.
Ama kızartmayacağım, evet. Koy bakalım.
Böyle denemiş oluruz hem.
Kameranın önüne geliyor bak kolun, dikkat et. Hı, aynen öyle yap. Ya da şu taraftan koy. Hı, tamam. Bir de domates, biber falan getir. Şun, yok biber acı. Domates getir, şunun üstlerine keselim.
Keselim.
Şöyle şunları bulayalım. Ben zaten salçalı yapıyorum yemekleri. Bayağı bir salçası var iç harcının. Değil mi kızım?
Yani güzel.
Hı, tamam. Şimdi o domatesleri yuvarlak dilim yap. Dörde böl. Buna buna. Pay et kızım. Hı. Tamam. Karnıyarığımız da hazır.
Biraz kalın oldu ama
Olsun, kalın olsun. Eşitleyecektin onu, dörde bölecektin. Heh.
böldüm.
Tamam. Biber koymuyorum çünkü biberler çok acı. Aşırı acı. Zaten çorbayı da acı yaptık. Tamam, bu da hazır. Bunu da fırına verelim mi? Saat erken mi kızım? Kaç?
Saat yedi.
yedi. Daha çok var.
Saat dokuzda. Oho.
dokuzda daha çok var.
İki saat var.
iki saat var. Çay demleyelim mi? Çaya da erken. Hadi salatayı yapalım.
Erken. Ona da erken.
Ben lahana salatası yapacağım.
Achso.
Birazcık da beyaz lahana salatası yapacağım. Şöyle ince ince doğrayayım. Bunun salatası çok güzel ve farklı oluyor. Buna tek maydanoz, bir de kuru soğan. Bir de varsa acı biber sivri. İlknur bana iki tane sivri acı biber yıka kızım. Buna çok yakışıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ama buradaki lahanalar böyle çok sert lahana. Yumuşak değil. Böyle zaten kibrit çöpü gibi doğranıyor. Ben şey makinede falan doğramıyorum. Öğrende de böyle elimle de böyle oluyor incecik. Dediğim gibi sivri acı biber, maydanoz, bir de kuru soğan. Tabii ki benim <laughs> maydanozum kalmadı. Alışverişe de gitmedim. Şimdi o yüzden koyamayacağım. Bunu rahmetli kayınvalidemden öğrendim bu salatayı. Kendisi hastanede çalışıyordu buradayken. Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsın. Hastanede yapıyorlardı böyle hastalara mı artık bilmiyorum. Şimdi ne desem yalan olur. Ee, bunu yaparlardı ve limon değil sirke ile sos yaparlardı. Sirke, tuz, yağ. Ve ben ilk buraya <laughs> yeni gelin geldiğimde böyle yapmıştı, cidden tadı enfesti. Ama ben de şeyli sevmiyorum, sirkeli sevmiyorum. Birazcık karışık yapıyorum. Biraz sirke ve limon koyuyorum. Ve dediğim gibi maydanozum yok.
Maydanoz koymayacağım. Var mı İlknur? Ama geçen baban hepsini harcadı herhalde, değil mi?
Ben bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Neye bak?
Buzdolabının kapağına bak bakayım.
Yok.
Yok değil mi? He arkadaşlar, bir de o karnıyarığı İlknur niye oraya aldı? Ben aldırttım. Çünkü şey, bu benim buzdolabı küçük. Büyük aflaf hani dolu sığdıramaz diye öyle küçüğe koyduk. O yüzden büyüğüne koyduk şimdi. Rahatça kaynar. Bakayım bir. Şu çok sert yerleri kaldı. Evet bakın bu tüm geldi. Hı, ben bir bakayım bu yeter mi? Çok yap- yapmak istemiyorum, kalıyor çünkü. Bir bakayım. İnşallah bunlar da acıdır. Evet. İki tane de soğan doğrayacağım. Hı. Vallahi pilav yap, yaptırmayacaktım ama bence İlknur pilav yapsın. Bir sorayım yine de çünkü oruçlular. Karnıyarığın yanına da pilav olur. Tamamdır. Ben şimdi buna ne koyacağım? Ay. Cam şeyleri çok seviyorum ama kırılacak diye de çekiniyorum. Şöyle azıcık yağ koydum. Çünkü hani saat daha erken lahana kararmasın diye şöyle bir karıştırayım. Ondan sonra başka hiçbir şey koymayacağım. Tuz falan atmayacağım. Sadece yağ.
Yağda beklesin.
Hı?
Yağda beklesin diyorum. Salatanın yağını koydum.
Achso, video mu çekiyorsun?
Hı hı.
Achso. Ups.
Tamamdır. O ekmekleri getirsene kızım, tepsiye dizelim. Onları da fırına koyalım.
Masadaki mi?
Masada. Hı hı. Geçen e, ekmek almıştım. Burada şöyle göstereceğim. Şu ekmeklerden aldım arkadaşlar. Böyle tazeyi de aldığımda hemen buzluğa attım. Çünkü Ramazan'da hani pide alıyoruz veya ben kendim bir şeyler yapıyorum. Böyle değişiklik olsun dedim. Buzluğa atınca da böyle çıkarıyorum, taze oluyor. Hı, burada daha üç tane var. Şimdilik onları sonra bir buzluğa koyarım. Şey neydi ya, ne buzluğu? Şu yemekle beraber şeyi hmm, arkadaşlar adını siz getirin. Fırına. Fırında da bir çıtır çıtır olur. Çorbam kaynadı. Ben bunları yapasıya kadar, salatayı yapasıya kadar şöyle güzel pirinçli güzel bir çorba oldu. Rengi kırmızı ama buradan açık gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Evet, bunları da hazırladım. Şuraya birazcık da tatlı hazırlayayım. Gerçi çay da demleyecektik. Birazcık da tatlı çıkaralım.
Ne? Ne yapıyorsun?
Söyle kızım. Hazırlıyorum bunları işte.
Ben hazırlayayım, sen ya da
Tam sen çayı demle, şu bulaşıkları topla. Makineyi boşalt. Olur mu?
olur, sonra ben gitmeliyim.
Nereye? Ha tamam. Mutfağı topla, sofraya hani bir şey kalmasın.
Yok ya. Sorun değil.
Şimdilik bu yeter. Şu tatlının ağzını kapat kızım.
Tam ağzım.
Hayır, tatlının <laughs> ağzını kapat.
İşte benim tam.
Ha, çay suyu mu koyacaksın? Tamam, hadi çay suyunu da hazırla.
Evet.
İlknur, o armutları da yıka kızım. Armutlar vardı, onlar da yenilsin. Evet. Nihat Hatipoğlu hocamız gelmiş. Sen ne yapıyorsun İbo?
İyiyim, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim. <laughs> Ömer. Sen ne yapıyorsun kuzum?
Ben haberleri okuyorum.
Ömer yazdı getirdi.
İşte telefonda mı?
Aynen.
İyi yaptın. Sen ne yapıyorsun? Kalem.
Valla o kadar kalem vardı, hepsini ayıkladım, ayıkladım diyorum, ayırdım.
He.
Hangisi yazıyor, hangisi yazmıyor.
Hangisi yazıyormuş?
Valla aslında hepsi yeni ama kurudular zamanıyla.
Hiçbirisi.
Ta havaalanı zamandan kalan kalemler var.
Yazmaya işte şunları topladım. Bunları ayrı koyacağım. Tabii çocuklarım benim. Bak mesela nerede?
Bakın kalemler nereden çıkıyor?
Şu kalem otuz senelik.
Hadi ya. Kim verdi? Ne verdi?
Zasha Markovic.
He arkadaşın Zaşa'nın.
Sınıftan verdi. Annesi Rotring'de çalışıyordu.
Zaşa izliyor mu bizi?
Nine izlemiyor.
<laughs> İzlemiyor.
Ya da
Çünkü kendisine Yugoslav'dı değil mi? Yok.
bu sınıf arkadaşı, öbür arkadaş değil. Bu başka bir çocuktu.
Ha başka Zaşa mı?
Aynen.
Ha.
Aynen. Ee, o zaman savaştan kaçtıydılar.
Hmm.
Bir tane daha var böyle. Bunu bana hediye verdiydi. Onu da hiç kaybetmedim. Bak şimdiye kadar otuz senelik kalem.
otuz senelik. Bakayım bir.
Hı.
Ha renkli mi yazıyor?
Yok, renkli yazmıyor da şuraları çevirebilirsin de.
Kır. Ha.
Mesela ben şu an siyah ayarladım.
Hı, hı.
Hangi rengi koyuyorsun içine?
Hani senin bir sorun var diye sorsana.
Neymiş o?
Kalemle ilgili. Hani diyordun ya.
Ha, basit canım.
Hadi.
Mesela şuraya bak bir tut. Şu kalem hangi renk yazıyor?
Bir dakika bu elinden göremedim. Tekrar yaz.
Bak şu kalem hangi renk yazıyor?
Heh.
Ya en basiti ee, başka bir renkle yapalım.
Ee, mavi yazıyor.
Heh, şu renk hangi renk? Mavi.
Hı hı.
Değil mi? Mavi yazıyor. Bu kalemle.
Hı. Cevabını söyleme. Yorumlara gelsin mi?
Tamam. Olabilir. Kırmızı yazabilir miyim?
Kırmızı renk yazabilir misin?
Hı.
Kameraya bak, çok kötü çıkıyorsun öyle, bana bakma.
Hı. Kırmızı renk ya, ya, bunu yazabilir miyim?
Yazabilirsin herhalde.
Bilmiyorum.
Yorumlara mı gelsinler?
Yorumlara gelsinler. Ya da göstereyim mi?
Öbür videoda gösteririm.
Bak.
<laughs>
Şu mavi yazıyor. Kırmızı yazacağım şimdi bu kalemle.
Hadi sen şey rengi yaz. Yok yok İbo söyleme. İbo. Arkadaşlar bu videomuzu kim izliyor ise hayır.
Gözüktü mü ne denedin oraya ben hiç?
Bu videomuzu kim izlediyse cevabı bilenler yorumlara gelsin. Ee, evet yazabiliyorum deyip bana nasıl yorumlara mı cevap bıraksın?
Fark etmez. Bak şu kalem mavi yazıyor. Buna kırmızı yazabilir miyim?
Evet. Veya kırmızıyla siyah yazabilir mi?
Olabilir.
Evet, yorumlarda cevap bekliyoruz.
Heh, şu kalemler benim de lan.
Evet, kalemlerini al İbo, kaçmasın. O mendille ne yapıyorsun? Etraflarını mı siliyordun?
Yok, alkolle bazı kalemlerin ya da akan kalemler vardı.
Ha, temizliyorsun.
Aynen.
E hadi bakalım, kolay gelsin. Diyecek mi bir şey?
Yok, ne diyeceğim? Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diyor.
Değil mi? Sana gurme de diyorlar. Gurme de oldun. Ne diyeceksin?
Şef kok oldum, gurme oldum, şef kok.
Ne oldun? Ha, Master Chef.
Master şef oldum. Olduk canım. Ama mutfağa girmeyi seviyorum ya.
Evet. Ama bugün girmedin.
Ama dağınık bırakıyor.
Bugün girmedim ya. Bugün baksana koluma ne yaptılar ya. Off yaptılar.
Ay.
Ava yaptılar, off yaptılar. Kan alamadılar. Su içtin mi diyorlar. Evet dedim, içmedim. Niyetliyim dedim. Nasıl içeyim ya diyor. Doğru söylüyorsun.
Hı hı. Zor aldılar değil mi kanı?
Aldılar ama. Bak dedim bir kere alıyorsun dedim. Buldun mu? Buldun dedim.
Damarı.
Damarı.
Hı hı.
Bak dedim bir de dedim ben böyle bağışlamam dedim. Allah bildiğin kadar al. Ya kan bağışına da gidemiyorum de ya. Bu pandemi var ya.
Evet. Evet. Bence bence alıyorlar mıdır?
Korkuyorum.
Açık mıdır ki kan bağış yeri?
Alıyorlar alıyorlar da ben korkuyorum. Hmm.
Hmm.
Şu ikinci aşıyı da olayım da rahatlıkla giderim.
Evet. Hayırlısı olsun bakalım.
Aynen. Korktuğum tarafta eve bir şeyler getireceğim diye, bulaştıracağım diye korkuyorum size. Kendimden değil de.
Allah büyük.
Amin.
Rabbimin dediği olur. Rabbim bizleri korktuklarımızla karşılaştırmasın.
Amin. Ben bir de böyle yazmayı çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum, artık takipçilerimiz de öğrendi yazmayı çok sevdiğini. <laughs>
Aynen. Bunların hepsi çöp.
Hepsi çöp.
Aynen. Bu taraf çöp. Bunlar yazıyor. Bunlar da.
Ha, bunları boşuna mı tutmuşuz biz?
Demek ki bazılarını boşuna tuttuk.
Çekmecede kalan. Neyse hadi.
Şu benim iş yerin kalemi. İçi boş. Yazarak bitirdim. Ben öyle bir huyum var. Bir kalemi bitiresiye kadar kullanıyorum. Dışı da çok hoşuma gitti. Elinden kaymıyor diye atmadım. İçini gene dolduracağım onu.
Evet. Neyse hadi kolay gelsin sana.
Allah razı olsun.
Birazcık ben de arkadaşlar Nihat Hatipoğlu'nu izleyeyim. İlknur fazla ses yapma kızım. Kamerayı açtım.
Hı, özür dilerim.
<laughs> Çok ses yapma diyorum.
Bilerek yapmadım.
Dikkat et biraz. Hani burada olan gürültü kamerada daha çok çıkıyor.
Çok özür dilerim.
Tamam, saatimiz yaklaştı.
Yaklaşıyor.
Yaklaşıyor. Hemen. Evet, bu tekrardan karışması lazım. İçeride sofrada tekrardan karıştırırız. Çorbam oldu. Yemek de pişti. Yemeği çıkaralım mı? Kaç dakika var?
yirmi dakika falan.
yirmi dakika mı?
He.
O yemeği çıkarmaz mı? Çıkarmam o zaman, çok erken. Yok, kalsın.
Okey.
Çok erken daha. Evet, iftar saati yaklaşıyor. Yemeğimizi fırından çıkardık. Bismillahirrahmanirrahim.
Al kızım.
Bana çok dökme.
Onu istemiyor mu?
Nein, çok dök.
Tamam. Şu kadar yeter mi?
Ya.
Bir tane et.
Nein.
Heh.
Nein. Bir tane daha koyayım.
Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.